Şimdi 6 puanlık farkı koruyor Haldun abi, Mahmut abi. Bir de 13 lig maçına 20 puan topluyorsun. Bir de hep 80. dakikalardan sonra 20 gol atıyorsun. Ya tutunduğunu gösteriyor maça. Bırakmıyor.
Evet, son dakikalara kadar. Yani şimdi bu tür durumlar taraftar için çok hoş bir durum değil.
<laughs> Adrenalin yüksek oluyorlar.
<laughs> Adrenalin yükseliyor. Yani kalp tahammül edemeyecek noktaya geliyor taraftar için. Ama diğer taraftan baktığında bir de Ersun Yanal döneminde böyle bir şey vardı. Son dakikaya kadar bırakmazdı Fenerbahçe ve son dakikalarda uzatmalarda goller atardı. Burada son uzatma dakikalarında attığı gollerle gelen puanlar da var. Tabii ki oyunun başında bunlar gerçekleşse daha rahat oynamak futbolcu da ister. Kenardaki teknik direktör de ister.
Tabii.
Yani tribündeki taraftar da ister ama bazen futbol böyle.
Taraftar da şovunu yapıyor öyle.
Hani oyunun içerisine tutunuyor olması önemli. Ha biz olaya şey açısından bakalım istersen hocam, bir de teknik açıdan baktığımızda ne çıkacak karşımıza? Özellikle hocanın dokunuşlarının doğru olduğu gerçeğini söyleyelim o zaman. Yani dokunuşlar, sonradan dokunuşlar.
Sonradan. Baştan olması gereken sonradan oluyor.
Baştan, yani şöyle söyleyeyim, mesela Zayis Karagümrük maçında girdi, gol attı. Yanlış hatırlamıyorsam, şimdi ben bakıyorum böyle bunlara bakıyor, söylüyorum.
Crespo
Crespo galibiyet golünü getirdi. İrfan Can girdi, penaltıyı yaptırdı. Hani penaltıdır değildir tartışılır ama yani penaltıyı yaptıran, kazandıran oyuncu o. Yani bütün bunlara baktığımız zaman
pozisyonda hazırlayan, ikinci pozisyon hazırlayan da o.
ikinci pozisyonu hazırlayan da o ayrıca, onu da söylemek lazım. Bu da şöyle bir durum çıkartıyor ortaya. Sanki hoca baştan sıkıntı yaşasa bile son 5 değişiklik dediğimiz o hamlelerle oyunu farklı bir boyuta getiriyormuş gibi geliyor.
Son zamanlarda doğruyu sonradan buluyor değil mi?
Evet.
Evet.
Yani teknik açıdan baktığımızda böyle ama diğer açıdan bakarsak da tabii bu çok da fazla teknik adamın da o futbolcunun da isteyeceği bir durum değil.
Yalnız
7 tane maçı hep 2-1 kazanmış abi.
Aykut bak bazı şampiyonluğa giderken böyle maçlar yaşarsınız.
7 tane maçı hep 2-1.
Bunlar çoğu takımlar da yaşar. Mesela ben Galatasaray maçındaydım. Kayseri 6-0'lık maç. 70'ten sonra seyirci koptu. Şöyle koptu. Şova döndü olay. Oyunun içinde değiller, şovdalar. Takım da o şovunda birlikte oluyor. Ama böyle maçlarda işte mesela Adana Demirspor maçını göz önüne getir Galatasaray. Mitchell'ın attı, girdi 86, herkes beraber mi ne oluyor derken taraftar bir homurdanla pat bir geldi, bütün herkes topçunun üzerinde. Burada da öyle. Dikkat ettin mi? O son dakikalarda atılan goller, seni galibiyete getiren gollerin 5-0 yensen bu kadar sevinmezsin.
Crespo işte değil mi?
İrfan Can Eğribayat'ın sevincini görmedin mi hocam?
Tabii. Hepsinin aynı.
Yani
Hepsi çok farklıdır.
Bak o geldi, o sevinç bak.
o sevinç inanılmaz bir şey o. Bir de tabii İrfan Can'ın hani yediği gol, bir de kaleyi ilk kez alması falan gibi konular da önemli.
Yalnız iki tane çok iyi aksiyonu var. Bir, ayağınla. İki, Topsuzu topa hamleyi yaparken onu da orada çok iyi kapattı.
Ali Sow'un önünden, Ali Sow'un önündeki.
Orada belki mağlup duruma düşebilirdi önceden falan. Yani son dakikalarda atılan goller çok yaşadığımız için ben de teknik direktör dönemlerinde yaşadım. Kaybediyorsun abi kendi.
Hocam biraz
Tabii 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 tabii.
5-0 yensen ne olacak ya?
tersini de düşün biraz hocam.
Efendim?
Tersini de düşün.
O tabii o da var.
Son dakikada yenilen goller.
O da var. Var ama
O da var.
<laughs> İşte o da şimdi sor şeye, Tolunay Hoca'ya sor bak nasıl <laughs>
şimdi şöyle Haldun bak son dakikada yediler. Şimdi
Tabii.
nesi yüksek.
şampiyonluğa gidiyorsunuz. Şampiyonluğa gidiyorsunuz. Çok tutturamamışsınız onu ama bir tarafta bir değişikliklerle oyuna hakim oluyorsunuz.
Ya zaten şöyle tabii Jesus'un zaten şöyle söyleyeyim.
Yalnız Ankaragücü'nün de hakkını vermek lazım yani.
Jesus'un bu süreçte en baştan başladığı günden itibaren 5 değişiklik hakkını en iyi kullanan hocaların başında yer alıyordu. Şimdi yine o süreç devam ediyor. Yani en iyi kullanan hocaların başında işte Zayt'ı sokuyor oyuna. Zayt geliyor. İlk golü atıyor. Ondan sonra Karagümrük maçı. Sonrasında işte Crespo, İrfan Can sokuyorsun. Crespo ile İrfan Can maçın gidişatını tayin ediyor. Bu tür galiba Emre Mor Alanya maçında sonradan mı girdi bilmiyorum. Baştan var mıydı? O da galiba, o da sonradan
Sonradan girdi abi.
Orada sonradan.
girdi galiba. Bakayım hemen şöyle.
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Sonradan girdi.
Sonradan.
Emre Mor hemen bakıyorum.
Çok zor Emre'nin son dönemlerde direkt kafada oynadı.
Alanya Fenerbahçe. Evet, 46'da girmiş
Tabii.
Tabii tabii tabii.
mesela İrfan Can'ın yerine. Bak sonradan giren oyuncular yapıyor hem de işi. Yani haberin bir de o tarafı da var. Yani
Ama işin iyi tarafı soktu oyuncuların hepsi hazır oyuncular Haldun. Hepsi de sizi taşıyabilecek oyuncular. Mesela ben kendi şahsi fikrimi geçen dün müydü ne radyoda söyledim galiba. Bağlanmışlardı bizimkiler. Şeyde Skype'te pardon. Nasıl Galatasaray'da olmazsa olmaz Mertens'te Oliveira var. Burada da olmazsa olmazlar abi Crespo ve Arao. Emin olun bunların ikisi çok farklı oyuncu. Onun önüne kimi koyarsan koy. Orada oynarsın işte.
Zayt için.
Bak ne diyorum?
hocam ben hocama
Oynarsın. Hepsini Zayt'la da oynarsın. Arda'yla da oynarsın. Ama çift forvete döndükten sonra bak Valencia'dan alamıyorsun. Şeyde kendini kaybediyor. Serdar'dan da alamıyorsun çünkü alışık değiller. Artı şeyle de Pedro'yla da oynadığın zaman olmuyor. O vakit tek forvet eğer öbürleri yetişmiyorsa Valencia'nın arkasında koy işte Arda'yı koy, İrfan'ı koy. Esas ana merkezlerinde oynarlar. Yalnız şeyle öyle değil. King'le Batshuayi'yle de oynadığın zaman verim alıyorsun. O vakit ikili forvet bunlar da alamadılar. En büyük sıkıntıları oldu.
Şimdi ben hocama bir noktada katılmayacağım. Şöyle katılmayacağım yeri de söyleyeceğim. Ben Arao'nun çok düz bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani sadece tecrübesi nedeniyle İsmail'in önüne yazıyor hoca onu. Ben hani çok düz bir oyuncu. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor bu tür takımlarda o oyuncuların biraz daha kreatif özelliğinin de olması lazım. Yani ben bakıyorum, alıyor bir topu oraya atıyor, alıyor bu tarafa atıyor, alıyor o tarafa atıyor, alıyor bu tarafa atıyor. Şimdi bunu yapmak için Brezilya'dan oyuncu getirmeye gerek yok. Birincisi bunu söyleyeyim. İkincisi Crespo konusunda Crespo'nun özel bir oyuncu olduğunu, yetenekli bir oyuncu olduğunu hocamın söylediğine katılıyorum. Ama orada da şöyle son haftalarda müthiş düşen bir performansı vardı. İnanılmaz kötüydü biliyorsun. Şeyden itibaren senle başladım.
Öyle bir Trabzon deplasmanı var.
Trabzon deplasmanından beri çok kötü oynuyordu hocam. Onun için de
Ama bu geneli takım neyden kaynaklandı biliyorsun Haldun, hep anlattık burada. O iki maçı bir geçti bunlar. Dünya Kupası'ndan sonra teke düştüler. Bütün hepsinin o verimleri düştü. Verimleri yani aşağı çekildi. Çünkü herkes oynuyordu. Haftada bir maçı kesindi yani. Devam kafadan oynuyordun. 7 kişi, 8 kişi.
evet,
Şimdi 2 değişiklikler olmaya başladı. 3 değişiklikler. Ondan sonra da oyuncunun da temposu düştü.
Bir şey sorusunu sormadım. Bir izleyici sorar mısın diyor.
İzleyicilerimiz de sorular bize gönderiyorlar ama
Başkan burada olmazsa ben de olmam lafı hakkında Haldun abiyle Mahmut abi yorum yapmadı Jesus için diyor.
yani ya sorulmadığı için söylemedik.
Evet, benim hatam, şimdi sordum.
Yok yok hani hata diye söylemiyorum. O anda aklına gelmemiştir ya.
Yok yok. Olabilir abi, unutabiliriz.
O yani hata bu hata değil yani.
İnsanız yani.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Bir kere şunu bilmesi lazım. Kesinlikle anlaştığı yer Fenerbahçe Kulübü. Ali Koç'un bir fabrikasıyla anlaşmıyor.
Tabii.
Fenerbahçe Kulübü'yle anlaşıyorsun sen. Ali Koç Fenerbahçe Kulübü'nü temsil ediyor. Yani ben başkanın olmadığı yerde olmam olurum falan gibi cümleler doğru seçilmiş cümleler değil. Yani onu söyleyeyim.
Ama bazı Avrupa'daki takımlarda da var öyle hocalar. Sırf başkanın şeyinle gelirler, ederler.
Hocam şöyle bir şey olur.
Oluyor onlar var.
Sen bu camiaya kırıcı cümle bu.
Öyle doğru da.
Yoksa sen tamam dersin ki ya ben Ali Koç'la geldim onunla giderim. Gidebilir. Sorun da değil. Ama Fenerbahçe camiasını bir anlamda şöyle söylüyor yani. Ben Fenerbahçe camiasını tanımıyorum. Ben Ali Koç'u tanıyorum. Ali Koç varsa varım, yoksa yokum.
Bak diyor ki seneye herhangi bir sebepten burada olmazsa Ali Bey, ben de burada olmam, kalırsa durumu değerlendiririz.
Ha işte şimdi
Ya belki onun düşüncesi Sayın Başkan'la daha iyi çalışabileceği, daha iyi birbirlerini anlayabileceği o tarzda söylemiş olabilir.
olabilir. Ya ben
Yani ben olayı şeyi fazla öbür türlü düşünmüyorum yani.
hocam bir şey var çok güzel, sonra devam et. Söz ağızdan çıkana kadar senin esirindir. Ağızdan çıktıktan sonra sen onun esiri oluyorsun. Şimdi o sözü söylersen eğer o sözün esiri oluyorsun. Şimdi Fenerbahçe camiasından herhangi birisi çıkıp da derse ki kardeşim sen kimin antrenörüsün, kimin teknik direktörüsün derse o zaman şey mi diyecek, ben Ali Koç'un teknik direktörüyüm mü diyecek.
Ya tabii şimdi
Yani onun için
Ben onun için,
onları
söylüyorum.
ama ben onun için geldim.
böyle
Beni ikna etti dedi abi.
Tamam o tabii ki başkan olduğuna göre o ikna edecek ama o yoksa ben yokum işte bilmem bunlara gerek yok yani bu tür cümlelere.
onun için dedim ben kulüpte kulüpsel değil de daha doğrusu çoğunlukla başkanla dahi anlaşabileceği için onun yönetimini belki o açıdan söylemiş olabilir. Yoksa kulüplere herhalde bir şey söyleyecek abi.
Ben bir şey söyleyeyim mi hocam? Özetini söyleyeyim sana. Yani iyi antrenör, kötü antrenör, iyi teknik adam kötü, oyuncularla iletişim şöyledir böyledir. Onları bir kenara bırakıyorum. Onu ayrıca konuşuruz. Fakat çok kötü bir iletişim tarzı, çok kötü bir iletişim becerisi var. Çok önemli iletişim becerisi. Benim gördüğüm, ya sen burada teknik direktörken gidip Flamengo'nun işte ikinci başkanıyla falan konuşup pazarlık yaparsan ya da konuşursan, yok efendim restoran varmış Brezilya'da, restorancıyla işte bilmem kafeyle konuşuyormuş falan. Bunlar iletişim konusunda yaptığı çok büyük hatalar. Bazı şeyler var, bazı gerçekler var. İletişim konusunda ben yani bir iletişimci olarak evet iletişim konusunda ciddi hataları var.
Şerh koyuyorum diyorsun.
Bu fena şöyle söyleyebilirsin hocam. İletişim bu işte. İletişimdeki temel nokta bu. Yani ben bir iletişim derslerine giren kişi olarak söylüyorum bak bunu. Dersin ki Fenerbahçe çok büyük camia. Ben Fenerbahçe'ye büyük saygı duyuyorum. Beni buraya Ali Koç onun başkanı olarak getirdi. Onunla çalışmaya devam etmek istiyorum dersin. Fenerbahçe camiası rencide olmaz. Şimdi sen şöyle diyorsun. Ali Koç yoksa ben yokum. Yani bu ne demek? Ya ben Fenerbahçe'yi falan tanımıyorum diyorsun.
Ya tabii bu o şekilde mi söylemiştir?
Kimin antrenörüsün? Ha ben
Direkt öyle o şekilde mi çıkan şey o doğru.
söylenen yani şeydeki böyle.
Söylenenden çıkıyorsun.
Beyan esastır beyan.
Ama ne var biliyor musun?
Yani
Adam da baştan kafadan gelirken buraya Sayın Ali Koç da açıkladı. Herkes açıkladı. Hepimizin malumu oldu. Ne dedi? Ben bir senelik anlaşma yaparım. Bütün her yerde de o şekilde.
o tamam.
Ondan sonra da kendine gelen teklifleri kamuoyuna yansıtması bir kere orada bir sıkıntı var.
Orada bir şey yok.
Biz alışık değiliz biz çünkü böyle şeylere alışık değiliz.
Hocam
Onlar alışıklar. Onlar kendilerine göre Avrupa'dakiler gayet serbest, mukavelesi devam ederken görüşmelerini falan kulüpler de alışık bunlara. Biz ama biz o tarzda değiliz.
bir şey soracağım hocam.
Biz
Bir şey çok net soruyorum. Mayıs ayına kadar sözleşmesi var değil mi? Diyelim ki bir senaryo yazıyorum. İşte Fenerbahçe şeyi kaybetti. Ligi bu sene hafta mağlup oldu ve artık yeter bu yönetim istifa laflarından hoşlanmıyorum dedi. Ali Koç ayrıldı. Ayrılacak mı?
<laughs> gidebilir de belli olmaz. Bilemezsin.
Sözleşmem var hocam.
<clears throat> Bilemezsin.
Senin sözleşmen var.
Mayıs başı diyorsun mesela.
Ya bekler bekler sözleşme zaten şurada ne kaldı?
Mayıs'ın başında ya da şey.
Yani bu,
Hocam Mayıs'ın sonuna kadar sözleşmesi var.
Flamengo yeni hocayla anlaştı. Doğru söylüyor bak.
Biliyorum.
anlaştı onlar
Jorge
Orada oraya da
anlaştı.
yok.
gidemez.
Yani o zaten San Paolo gitmiş diye duyduk.
San Paulo gitti değil mi oraya? San Paulo gitti.
Öyle duyduk.
Öyle San Paulo gitti.
San Paolo diye. Brezilya milli takımı var yine hayalinde. Onu da söyleyelim. Ama şunu söylemeye çalışıyorum.
Hayaller gerçek olur mu orası zor.
Yani iletişim şöyle söyledi. Ben Mayıs ayında, yani beni kafeye davet etti. Ben Mayıs ayında gelebilirim ancak dedim. Yani bu sözler beni hiç tatmin etmedi. Yani bir arkadaşın arayacak seni. Benim de şimdi var burada şeyde, sen de biliyorsundur şeyde var. Gayrettepe'de bir hem de eski bir hakem, gözlemci bir arkadaşımızın pastanesi var. Ya bana telefon açıyor, ben sana Mayıs ayında gelebilirim diyor. Ya niye öyle bir şey söyleyeyim ki yani? Böyle anlamsız bir şey yani bu.
Ya şimdi tabii hepimizin başından geçti çalışırken size farklı kulüplerden teklif geliyor mesela.
Mayıs ayında gelebilirim. Yanlış yani. İletişimde sıkıntısı var hocam.
Diyorsun ki ligler bitsin.
Atıyorum 6 hafta kalmış, 7 lig bitsin ondan sonra oturursun ama telefon görüşmelerini falan yapıyorsun tabii.
Tabii ki yapacak hocam. Ben bir şey söylemiyorum.
Tabii yapıyorsun. Onu yok yok ama biz şunu diyorum, biz alışık olmadığımız için bu tarzdakilere, onlar çünkü Avrupa'da var böyle kulüpler birbirlerine görüşebiliyor, futbolcular görüşebiliyor, hocalar görüşebiliyorlar.
Yani
Çünkü biliyorsunuz seneye ne
Bak. Bir Fenerbahçe taraftar diyor ki Mahmut abi, kendimizi kandırmayalım. Jesus, Ali Koç, Ali Bey için geldi, Ali Bey için gider.
tamam. İşte o zaman.
Kendimizi kandırmayalım diyor.
o doğru
Bak bunu diyen Fenerbahçe taraftarı.
Ya söyle ya,
görüş.
Ben değil, benim
O
ben
yorumum değil.
tarzda
zaten
Yazmış adam yani.
sunum olarak o şekilde yani konuşması yanlış onu söylemesi.
şu Yoksa biz aynı şeyi söylüyorum. Yani onu ya ben Fenerbahçe çok büyük camia. Onun başında da çok önemli bir başkan var. O başkanla görüştüm ve geldim. Eğer o giderse ben de gidebilirim. Ama sen Fenerbahçe'yi şey gibi sayıyorsun yani. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve bunlar yani yarın Ali Koç olmayacak, Fenerbahçe yine olacak.
İşte diğerlerini anlaşamam diye onu ikna eden o, onun aynı dili konu yaptırma.
Yarın
Bunlar abi çok farklı şeyler yani.
neyse yani biz çok detay
Biz
Mesela diyor ki hep eleştirdiniz.
kimi?
Arda'yı oynatmıyor diyor Haldun abi için. Al işte oynatıyor şimdi diyor.
kesinlikle. O
Şimdi ne diyecek Haldun abi diyor.
eğer biz bu söyleyeyim, biz bu eleştirileri yapmasaydık o Arda biraz zor oynardı.
Bizden biz bir, iki de taraftar.
Evet, taraftar.
Taraftar da stadyumda.
Taraftar her maçta daha ısınmaya çıkarken Arda Arda diye bağırdı.
Biz sesimizi burada sadece bu kadar ama oradaki orası daha güçlü.
Evet. Ya. Olur mu hocam? Burada da kamuoyu oluşturuluyor.
Tabii öyle oluşturuyorsun ama orada stat da daha güçlüsün yani. Orada hep birlikte daha direkt içeri şey yapabiliyorsun. Enjekte edebiliyorsun olayı.
Ayrıca şunu sorayım. Arda şey için mi oynuyor orada? Hani biz konuştuk, istedik diye mi oynuyor?
Kara kaşına kara gözüne mi oynuyor?
Kara kaşına kara ya çocuk iyi bir çocuk, yüzü temiz, efendi bir çocuk falan diye mi oynuyor? Ya Arda'nın ilk 45 dakikada yaptıklarını gördün mü ya?
Hayır. Tabii.
Ya o ilk 45 dakikadaki oyunu herhangi bir takım izlese yani inanılmaz paslar, müthiş zeka, atılan ara toplar, o half space pasları inanılmaz bir şey ya.
Haldun,
Yani Allah nazardan saklasın ya.
şu ana kadar ben hep burada sizlerle de hep birlikte yaptığımızda şunu demiştim. Yarım saat, 20 dakika, 15 dakika sezon başına oynamış olsaydı 60'lara kadar kondisyon olmazdı onun maç kondisyonu.
Tabii. Doğru söylüyorsun hocam.
Hep burada çünkü yaşadık biz onları, o tarzdaki topçularla da çalıştık ve piyasaya sürdük.
Çünkü hoca
60, 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika, yarım saat gider beklemeseydi şu anda 80'lere 90'lara kadar çıkacak bir maç temposu olacaktı onun.
bu kadar beklemeseydi.
Ama gene de maşallah inşallah buradan geri dönmez, geri vites yapmaz.
Vallahi hocam ben yani bir 45 dakika ilk 45 dakikadaki oyununu izleyince ya şunu söyledim ya, başka bir yetenek ya.
Herhalde yetenek zaten kendini belli ediyor.
Gerçekten yetenek. Yani başka bir şey o ya.
Futbolun güzellikleri onlarla oluyor zaten.
Şimdi
Yani o attığı paslar
Bak mesela Tolunay Hoca da onun hakkında neler söyledi ki tanıyor, çok iyi tanıyor.
ya söylenmez mi hocam ya?
Yok çok iyi tanıyor bir de. Yani gençlerden, altyapılardan falan çok iyi biliyor.
Samandıra hazır olduğunda gideceğiz ama biraz Galatasaray çünkü yarın da maçı var. Şöyle Efendim? Ha, hazırlanıyormuş peki. Fenerbahçe'den devam edelim diyor Furkan. Çünkü herhalde çıkıyor oyuncular.
Tamam.
Ama ben bir küçük bir soru soracağım ya. Müsaade var değil mi Galatasaray'la ilgili?
Sen bir soru sor. Ben Fenerbahçe'den devam edeceksek bir cümle daha söyleyeceğim.
Ondan edeceğiz. Fenerbahçe'den edeceğiz. Basit küçük bir cevap alayım. Bu sene sana göre Haldun abi, Mahmut abi sana göre de bak. Sen de gittin orada hep izledin. Bir yüzde versen abi tutturabilecek misin? İç sahada doluluk oranı yüzde kaçtır sana göre?
Galatasaray'ın mı?
Seyirci.
%90'ın üzerindedir.
85 küsür.
90'ın üzerindedir.
85-90 arası.
Yok Haldun abi çok yukarı söyledin. 85.7.
Yani ben çünkü
Mahmut abi. 5.7.
85-90 arası. Ben çünkü çok gittim oraya.
belki ilk maçlarda biraz şey vardır. Ben onu hesaplamamışımdır. Son maçlarda 43 bin, 44 bin falan oluyor seyirci.
Sezon sonu 90'ı bulur. Abi %90'ı bulur sezon sonu.
Yani şimdi
O şu an itibariyle böyle.
Karagümrük maçı nereden bakarsan bak bir 45-50 bin kişi olur.
Var mıydı o kadar?